Murat Bey arkadaşımız.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Ya bakın şimdi bakın şey, e, Murat Bey
Sakin olun, sakin olun. Şimdi şeyi bir anlamaya anlamaya çalışalım da şimdi Murat Bey
Böyle olmaz ya.
sahibi firma sahibi.
firma sahibi misiniz?
Ben şimdi firmanın müdürüyüm.
Evet. Müdürüsünüz.
Evet.
E, nedir e, konu nedir, sorun nedir, ne oluyor?
Konu
Başkanıyım.
AKDOĞAN İl Başkanı, CHP İl Başkanı.
Ha, söyledi diye şey yaptım.
hangi partinin beyefendi?
CHP il başkanı.
Cumhuriyet Halk Partisi.
CHP.
Benim
Peki neden CHP'de başka partilerin il başkanları yok? Niye hep siz? Bana söyler misiniz? Buraya bir çağırın. Şu AKP'nin de il başkanı gelsin.
Gelsin. Ben aradım onu.
Buraya kaymakam da gelsin. Buraya gerekirse vali de gelsin. Buraya bana evrakları, belgeleri veren kurumların temsilcileri de gelsin.
Onlar da gelsin.
doğru
Evet. Tabii
Lütfen konuşalım ya.
söylüyorsun. Doğru söylüyorsun.
ki, tabii ki, tabii ki, tabii ki.
Ben kanun hakkımı kullanamıyorum. İki buçuk aydır.
Ha, onu onu öğrenmek istiyorum.
İki buçuk aydır.
Size ruhsat verilmiş.
Vali Bey beni arıyor. Murat Bey üç gün bekle. Kaymakam Bey arıyor, üç gün bekle. Orman Bölge Müdürü arıyor, üç buçuk, üç gün bekle. Birisi arıyor, bekle. İyi niyetle bekliyorum iki buçuk aydır. Peki benim hakkım yok mu? Bana yazık günah değil mi?
Tabii tabii size ruhsat ruhsatları tabii ki.
Ben Ermeni çocuğu muyum, Türk çocuğu değil miyim ya?
Şimdi vatandaş da diyor ki biz PKK'lı mıyız?
Tabii.
Dağa mı çıkalım diyor.
Onlar PKK'lı tabii.
Şimdi
Yok yok.
Benim, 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 benim.
Ne diyorsun sen be kardeşim? Kim PKK'lı ya? Bana bak.
Bir dakika.
Satın aldığın adamları buraya istiyorsun.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika bak.
Satın almadığın adamlar ne gücüne gidiyor?
Bir, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bak.
Satın alamadığın adamlar buraya gelmiş.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika,
Lütfen çıkarır mısınız dışarı? Lütfen dışarı atın şunu.
ya lütfen abi dur abi.
bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir
Bir, bir saniye.
Lütfen dışarı atın.
dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Bir saniye abi. Şimdi Murat Bey işte biz biz bu konuyu biz bir de şu var.
Bir de anlamaya geldik.
Sen kendini ne zannediyorsun? Bir,
Ya bir dakika, ya lütfen.
Lütfen. Lütfen tamam ama konuşma ya.
ya lütfen bir saniye ya.
Kaç tane canın var senin? Kaç tane?
Bir dakika.
Bir tane varsa da bir tane.
Benim de bir tane. At bunu dışarıya. Sen al.
Lütfen.
Bunu dışarı atın ya. Şey yapın, tamam.
Ya
Bakın,
Bir dakika, bir dakika.
lütfen biz şu anda bir saniye abi.
bakın, bakın. Hazım Bey.
Lan.
Lütfen, lütfen.
Çek lan. Bir dakika, bir
Buraya,
Lütfen,
dakika ama.
buraya.
lütfen.
İndir sen şunu aşağı.
Ne diyorsun lan sen?
Kimsin lan sen?
Sen kimsin?
Çek!
Bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Ya yok yok yok.
Oğlum.
Lütfen, lütfen, lütfen.
Oğlum şunu.
Lütfen.
Atın dışarı şunu.
Lütfen.
Kabadayı mısın?
Gel
Bırakın lan!
Bir dakika.
Bırakın!
Lütfen tamam.
Çıkın!
Yapmayın ama ya.
Lütfen tamam çıkarız yapmayın ya.
Yapmayın ya.
Böyle olmaz ki.
Bir dakika.
Ama bizi niye getirdin buraya?
Bir dakika.
Biz buradayız bir saniye. Murat Bey biz buradayız.
Bir dakika ya.
Biz Çık bir
Çık tamam.
Lütfen dışarı çıkarır mısınız?
Tamam, tamam çıkartın.
Burada şantiyemde istemiyorum. Atın dışarı. İstemiyorum.
Bura benim mülküm ya.
Burada görmek istemiyorum.
bir, bir
Lütfen.
Çıksın mı Tamam.
saniye.
Tamam. Bura benim mülküm.
Şantiyemden dışarı çıksın.
Tamam, Çık dışarı.
Bir saniye abi.
Bir dakika, bir dakika.
Şantiyemi terk etsin.
Bir dakika. Bir dakika.
Hadi gel.
Lan!
Bağırma. Bir dakika.
Ya lütfen.
Gel buraya.
Ya ayıp ya.
Buraya.
Ayıp ama yapmayın ya.
Ya yanlış yanlış ya.
Benim mülküm çıksın dışarıya.
Ya tamam doğru söylüyorum.
Siz, siz, Daha yayına konuşma.
Bir saniye.
Gelmeyin tamam.
Aç kaldı bunlar, aç kaldı.
Tamam, sen de dur. Çıkartıyorlar.
Köylü ekmek getirdi bunlara.
Çıkar.
Ama
Bak.
Bir dakika.
PKK'ymış. Sen var ya sen.
Çıkart şunu. Sen çıkartın şunu.
Sensin PKK.
Lütfen.
Sebahattin.
Biz PKK değil, Osmanlı çocuğuyuz lan biz.
Çıkart şunu. Çıkart. Çıkartın.
Vermeyin.
Bas bas bas.
Ne keseceğim lan?
Bak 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 bak.
Ben, beyefendi.
Küfür etme, küfür etme. Küfür etme.
Hep beraber
Yaşlı başlı.
Hasan. Yok.
Allah aşkına ya.
Abi kendini tanıtsın ya.
Bunlarla biz zaten konuşacağız. Altı aydır böyle konuştuk.
Yani işte bu diyalog bu mu abi?
Lan ben orada çocuklar hasta ölüyor. Ö- ben ulan iki tane çocuğum var ölsün diye bekledim lan.
Bak.
Ölsün o zaman ben sana soracaktım.
Bir dakika hadi. Hadi tamam.
Hadi.
PKK diyor kim lan PKK sizsiniz terörist.
Biz zehirli su içiyoruz lan. Biz zehirli su içiyoruz bak.
Tamam hadi. Hadi.
Benim ne derdim var lan? Fabrikalarım duruyor benim orada. Ben buraya sevgime mi geldim?
Adamı sonra gel.
Hadi.
Diyalog yok.
Yok yok diyalog yok.
Ya biz zaten buraya geldiğimiz bir şey ya.
Diyalog yok ya. Diyalog yok. Hadi yürü.
Murat Bey bir görüşürüz abi. Bu, bu böyle bir yaklaşımla bu çözüm olmaz abi.
Hayır gerek yok. Öyle bir diyalog olmaz yani.
Amaç burada ba- şimdi do, do- bu şekilde saldırganlık yanlış ama biz konuşmak
Ama olmaz. Şimdi bak bak sana bir şey söyleyeyim. Şimdi ben şimdi bu konuyu ama hayır.
O, o, o konuşmak da yanlış.
istedik. E, bu
O konu yani şimdi e, Murat Bey
PKK yani söylüyor şimdi.
çok yanlış yani.
ben şu ben ben diye bak ben diyalog için geldim buraya.
Ben bana diyalog diyalog olacak dedi. Ben şeyi de ikna ettim.
Şimdi ben bu konuyu hem hem bak evet evet evet
Sen bana dedin ki İTÜ'nün dedin raporu çıkana kadar şu işi durdur. E, Ben Murat Bey'i buna ikna ettim. Ben sizi bunun için çağırdım.
abi ben de onun için buradayım.
E, ama arkadaş ciddi hakaret ediyor ya.
Şimdi şimdi bak yanlış. Ya adama içeride dediler ki
Ama o kadar hakarete
Tahrik ediyor, hakaret ediyor.
bakın arkadaş
karşı Sabahattin Bey.
Tahrik ediyor.
yapmayın Allah aşkına.
Ben Sebahattin Bey, ben sizi diyalog için çağırdım.
Ben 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 diyalog için geldim. Ee, Bu bu muamele hayır ben sana bir söyleyeyim mi?
Biz burada devlete, valiliğe yardım...
Şimdi herkes insanlar yasal haklarını kullanacaklar değil mi?
Ya senin, sen
Bir şey bir şey söyle.
Gel şu ağaçların üstüne yapılan harfiyatları bir gör. Allah rızası için kameranı al şunu ya.
Gel gel gel.
He?
Gelsin ya.
Kamyon çekip döküyor bak bak. Döküyor ağaçların üzerine şimdi.
Gel gel.
Bak döküyor.
O arkadaş da gelsin arkadaş. Gelsin. Röportaj yapacağız gelsin.
Bak görüyorsun doğru bu, bu meşelen üstüne aşağı.
Gel ya gel odunları göstereceğim gel ya. Oduna bakmaya geldik ya.
Ormancı sakattırdı.
Nasıl denetleme? ÇED raporu yok, ÇED raporu aldım diyor.
Bunları or bunları ormancı 10 gün önce bölgenin altı olduğu gibi odun dolu.
Bu harfiyatın altı komple odun yığılı. Gel gel gel. Çek bak. Harfiyatın altına bak oduna.
Bunun altı odun dolu. Orman bölge müdürü görmesin diye bunları ormancı buraya gömdürdü.
Çevre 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 müdürlüğü gelsin baksın.
Bunu kepçeyle gömdüler kepçeyle.
Masal masal yapıyorlar burada.
Bunların hepsini kepçeyle gömdü buralara. Gözükmesin diye üzerine harfiyat dökmüşler. Bunun altı olduğu gibi komple odun.
Komple odun yığılı. Getirsinler kepçeyi yesinler her tarafı odun bunun altı.
O taraflar da aynı. Sizin vaktiniz yok.
Bu harfiyatın altı.